Hepinize merhaba. Eğer ilk defa buradaysanız abone olup bildirimleri açarak aramıza katılabilirsiniz ve güncel haberlerimizden anında haberdar olabilirsiniz. Evet, bugün bahsedeceğim konu Blackpink'in Shut Down M V'sinin teaser'ı ile ilgili. Biliyorsunuz ki saat altıda teaser yayınlandı ve fanlar teaser'ı görünce çılgına döndü. Gerçekten çok ama çok güzel bir teaser'dı. Kızların hepsi çok güzeldi. Özellikle Lisa'nın sondaki sahnesine çok ama çok bayıldım. Teaser'ı dikkatli izlediyseniz fark edersiniz ki etrafta birçok dikkatli ayrıntılar, gizli saklı şeyler vardı. Öncelikle her yerde şarkı ismi yazıyordu. Aynı zamanda birçok da yazı vardı. Fanlar hepsini görünce şaşkına döndü. Mesela en basitinden örnek verirsek Jennie'nin Radyosu adlı bir bölüm vardı ve sanırım Jennie orada rap yapar gibime geliyor. Gerçekten çok güzel olmuş. Özellikle Türk fanların dikkatini çeken bir nokta vardı. Bilmiyorum, belki fark ettiniz mi ama yazılardan birinde kebap yazıyordu. E, biliyorsunuz ki dünya genelinde kebap yemeği Türkiye'ye, yani Türklere ait bir yemek olarak kayıtlara geçmektedir. Bunu görünce gerçekten çok şaşırdım. Sizin fikriniz ne ve siz bunu fark ettiniz mi? Benim ilk dikkatimi çeken şey kesinlikle buydu. Evet, sizin fikriniz ne? Kendinize iyi bakın.